Eylül kuşum. Şimdi biz seninle ne yapacağız anneciğim? Oyuncak sepetimizdeki oyuncaklara bakacağız. Kullanmayacaklarımızı kaldıracağız. Kullanacaklarımızı da sepete tekrardan geri koyacağız, tamam mı? Bir bakalım bakalım Eylül kuşun oyuncak sepetinde neler varmış. Çıkart bakalım anneciğim. Oo, bu Eylül'ün arabası. Bunu seviyor musun? Bununla hoppa yapıyoruz. O zaman bu dursun kenarda. Koy kenarıya. Evet. Aferin sana. Bakalım başka neler varmış. Çek. Onunla da bebeklerini e yaptırıyorsun, değil mi? Al bir tane bebek e yaptır bakalım. Koy. Bak Zeynep'i koy bakalım. E yapsın Zeynep. Koy Zeynep'i. Evet, öyle e yapıyor. Ayşe'yi de koy. Bebeklerden vazgeçemeyeceğiz. Onları kaldırmayacağız. Çünkü Eylül bebeklerini çok seviyor. Saçlarını çek annem önünden. O da bebe. Çek saçlarının önünden. O da bebe. Hep bebeler var bizde. Değil mi kızım? Evet. Dur. O da telefonu Eylül'ün. Maket bir telefon. Bakın böyle gerçek gibi ama maket. O ne? O da pembe.
Bebe.
Bebe. <laughs> Onu da koy. Başka neler varmış? O ne annem?
Bu bu bu.
Bom bom bom. Ay, <laughs> Eylül bana attı bombomu. Evet, başka neler var? Ay, o da Eylül'ün küçük çantası. Mini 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 bir çanta. <laughs> Koy onu da. Evet. Başka? Ay, o da bebe.
Bebe.
O da sarıl bebeğe. Kulakları bebenin. Önüne mi gelmişti? Önüne mi geldi? Evet, koy bebeği de. Ne oldu? Ne oldu? Evet, oyuncak sepetimize bakarken kargo geldi. Eylül onların peşine düştü. Ne o annem? Nereye süreceğiz onu? Yüzümüze. Öbürü? Öbürü? Onu ne yapacağız? Ne yapacağız onu söyle. Nasıl yapıyoruz saçımıza? Söylesene. Pıst, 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 öyle yapıyoruz. Evet. Ver bunu bana. Onu evet denizde süreceğiz. Onu da pıs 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 yapacağız. Nasıl yapacağız? Evet. Nereye? Saçımıza. Nasıl yapacağız?
Nasıl yapacağız onu göster. Nasıl yapıyoruz? Pst pst pst. Tamam, açılmıyor. Baban açacakmış. Ver onu da, onu da baban açacak. Hadi gel şimdi bakalım oyuncak sepetimizde neler var. Aliş'i al bakalım. Aliş'i. Aliş hangisiydi? Aa, bakın Aliş. Eylül'ün en sevdiği bebeği Aliş. Nereye gidiyorsun anneciğim? Niye yanıma oturdun? Niye yanıma oturdun? Oraya mı koyacaksın Aliş'i? Tamam, o zaman gel şimdi buradan başka bir oyuncaklara bak hadi. Gel bakalım başka oyuncaklara neler var. Neler var başka? Uçak nerede Eylül? Aa, pıt pıt. Nasıl yapıyorsun onu göstersene pıt pıtı. Nasıl yapıyorsun? Göster. Pıt. Pıt. <laughs> Pıt. Uçak nerede Eylül? Uçak. Uçak nasıl gidiyor Eylül? Uçak nasıl gidiyor? Nasıl ses yapıyor uçak? Nasıl ses yapıyor? Nasıl ses yapıyor uçak? Uuu, nasıl? Uçursana. Uçursana anne. Söyle. Uuu. Evet. Başka ütü nerede? Ütü. Evet. Ütü de orada. Evet. Üstümüzü ütülüyoruz. Eylül'ün kıyafetlerini ütülüyoruz, değil mi? Evet. Annesi bu sıcaklarda Eylül'ün kıyafetlerini ütülüyor hep. Eylül kirletiyor, yıkanıyor, ütüleniyor. Ama Eylül de bana yardım ediyor, değil mi kızım? Evet, annelerimize yardım edeceğiz. Evet, o krem anne. O da pıs pıs. Saçımıza. Aa, o ne? Pıs pıs.
Mama.
Mama mı yiyecek? Tamam, koy kenarıya. Ördek nerede? O ne? O ne? O ne? Al davulu da al, çal bakalım davul. Al davulu çal. Dur, sıkışmış şuraya. Heh. Al davulu çal bakalım. Dur ben çıkartayım onu, ver. Hop. Bom bom bom. Al. Hı. Çal bakalım. Nasıl çalıyorsun?
Dur ben takayım mı? Takamadım. Takayım mı ben? Getir. Ver bana. Dur elini çek. Opa. Hadi Ramazan davulcusu. <laughs> Öbür tarafıyla. Diğer türlü. Burayı tut bak, burayı tut. Burada. Tut burayı. Çal şimdi. Anneciğim bak burayla vuracaksın, bak burayla. Ah. Vur. Evet. <laughs> Davulcu geldi. Kalkın. <laughs> Aferin. Direksiyon nerede Eylül, direksiyon? Direksiyonu da göster. Oo, hın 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 hın. Düğmelerine bas bakalım. Neler çalıyor? Başka? Hın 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 yap. Hın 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 hın. Onu da koy. Evet. Başka ne varmış oyuncak sepetimizde? Aa, telefon.
Dede.
Kimi arıyorsun?
Dede.
Dedeyi mi?
Dede.
Aa, telefonun tuşlarını da göstersene annem. Eski telefonlardan bu bak, döndürmeli değil mi? Gel gösterelim. Koy oraya, kenarıya. Koy yere anneciğim. Bak böyle dönüyor bak. Ay, oo. Sen döndür. Döndür. Bak böyle bak. Getir parmağını. Koy parmağını buraya. Bak. Gördün? Döndür. Tutuyorum ben hadi. Döndür. Döndür. Olacak olacak. <laughs> Döndür. Bak. Aa, döndü. O ne? Bak bak bak. <laughs> Başka ne var Eylül? Göster bakalım. Aa, süpürge. Bir tane daha süpürge. Gördün mü? Diğer süpürgen nerede Eylül? O ne? Yastık. Bebelere Evet. Dursun o da burada. Başka ne var? O ne?
Baba.
Bom bom top. Evet. Başka ne var anneciğim? Sık onu. Ah, ah, ne oluyor? <laughs> Saçlarını çek annem önünden.
Aa, o ne? Döndürelim mi onu? Görsünler mi? Getir diğer ucunu da getir, döndürelim. Döndürmeyelim mi? Sonra mı döndürelim? Evet. Döndüreceğiz onu birazdan arkadaşlar. O ne anne? Taksi. Dayının taksisi. Taksi. Evet. Dedenin arabası nerede? Dedeninki. Nerede dedenin arabası? Dedenin arabası nerede? Al onu da.
Dede.
<laughs> Dedenin, evet. Ay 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 ay. Eylül dur, döndürelim onu. O kimin arabası?
Dede.
Dede. Evet, başka ne var orada? Telefon da var galiba. Bak bir tane daha telefon var. Evet, dedenin. Eylül. Bir tane daha telefon alacak orada, baksana. Döndür sepeti, döndür. O ne anne? Tablet. Açalım mı? Getir bak açalım. Otur. Otur. Bak şuradan tuşuna bas. Getir bak. Şuradan şuradan açalım.
Merhaba. Yeni şeyler öğrenmeye hazır mısın?
Evet, bas şimdi bir tuşuna. Oraya değil bak bunlara.
Öğrenme zamanı.
Bak.
N.
Bas hadi. Bak bak. Bakalım.
A.
Aa.
M.
<laughs> Başka ne var?
M.
C.
Sen de bas.
Ceviz.
Bak.
V. Vapur. V.
Buna bas.
V.
Buna bas.
Z.
Bir daha bas ona. Aa, ne oldu?
Zebra. Z. Zebra.
Tık tık.
Z.
Başka bas. Trene bas bak, buna bas.
T.
Bak buna bas anne.
K.
Bir daha bas.
I. İnek.
M.
<laughs>
Y.
S P I kalp kare.
Aa Eylül baksana. Ne kadar bilgilendirici, gördün mü?
E F B D
Başka bak, telefonunu da al oradan.
M.
Sepette telefon kaldı, onu da al. Ver bunu. Sepetteki telefonu da al. Kimi arayacağım?
Dede. Dede.
Konuş. Eylül bunu döndürelim mi? Bunu döndürelim mi? Bak bunu döndürelim mi? Hadi gel döndürelim. Eylül, döndürüyorum. Hazır mısın? 1, 2, 3. Wow. Ama durdurma ya. <laughs> Neden durdurdu? Fizi fizi. Eylül bir bay bay desene kameraya. Kameraya bir bye bay de anne. Bütün oyuncaklarımızı tanıttık. Eylül kameraya bye bay de demeyecek misin? Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kapatmayın mı? Kapatmayın mı? Şimdi içine mi koyacağız? İçine mi koyalım? Tamam koy hadi. Evet, kamerayı kapatmıyormuşuz çünkü Eylül öyle istiyor. Koy içine. Evet, şimdi bütün oyuncaklarımızı koyuyoruz. Koy anne. Onu da koy.
Dede.
Dedenin arabası. Eylül bir kameraya bay bay de. Hadi biz kapatalım, sonra oyuncaklarımızı koyalım, olur mu? Bay bay de.
Baba.
Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.